Verdi. Geçelim Hürriyet'e. Hürriyet'e bakacağız. Ara tatil meselesi gündemde, seneye kalkabilir. Buna ilişkin haber. Ara tatil kalkıyor mu sorusunu soruyor. Hürriyet gazetesi adaptasyon sorunu yaşıyorlar başlığıyla bu habere yer verilmiş ilk sayfada. Bakalım ayrıntısına. Birer haftalık iki ara tatilin kaldırılması gündemde. 2 yıldır bu konuda analiz yaptıklarını söyleyen Milli Eğitim Bakanı Tekin de ara tatilden vazgeçebileceklerinin sinyalini verdi. Bu konuda velilerden çok talep olduğunu belirten Tekin şunları söyledi. Özellikle çalışan anne ve babaların sorun yaşadıklarını biliyoruz. Çocuk tatil sonrasında tekrar okula gitmek istemiyor. Öğretmenlerimiz ara tatil sonrası çocuğun okula adaptasyonu zor oluyor diyor. Bu konuda 2 yıldır analiz yapıyoruz. Bu yılda yapacağız. Ondan sonra değerlendireceğiz. Yönetmeliğe göre Türkiye'de ders yılının 180 iş gününden az olmaması gerekiyor. Ancak uzun bayram tatilleri ve diğer kesintiler nedeniyle bu eğitim süresi tutturulamıyor. İngiltere, Almanya ve Finlandiya'da eğitim 190 gün, Japonya'da ise 210 güne ulaşıyor. Eğitimciler uzun yaz tatilinin öğrencilerde öğrenme kayıplarına yol açtığını sık sık